Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2022 Dünya Gençler Satranç Şampiyonası tüm hızıyla devam ediyor ve 4. turlarda geride kaldı dün itibariyle. Bugün ise Türkiye saatiyle saat 15.30'da 5. turlar oynanacak. 4. turlar sonucunda ustalarımız orta karar performans gösterdi diyebiliriz. Maalesef kızlar kategorisinde Gülenay Aydın 4. turda kaybetti ve 4'te 2 ile yarışmayı sürdürüyor. Ve arkadaşlar 24. seri başı olarak başlamış olduğu şampiyonada şu anda 30. sırada. Tabii ki Gülenay'ın bir an önce toparlayacağını tahmin ediyoruz ve kendisine 5. turda başarılar diliyoruz. Ediz Gürel ise bu turnuvaya çok fazla iyi başladığını söyleyemeyeceğiz arkadaşlar. Ediz Gürel birazcık durgun başladı ama Arap atı gibi sonradan açılabilir ki Ediz'e biz sonuna kadar güveniyoruz ki yerli Magnus biliyorsunuz lakabı Türkiye'de. Ediz ise 4. turda rakibiyle berabere kaldı ve 4'te 2,5 puana ulaştı ve 32. olarak başlamış olduğu şampiyonada şu anda 46. sırada ve Alparslan Işık gerçekten arkadaşlar Türkiye satrancında pek adı duyulmayan ama son dönemde büyük bir çıkış yapmış olan oyunculardan bir tanesi ki babası Gökhan Bey dün yayınladığımız videonun altına yorum yaptı. Dedi ki Alparslan Işık artık FM değil, Sırbistan'da düzenlenen yarışmada aldığı puanlarla İM unvanını aldı dedi. Biz de o yüzden İM olarak kendisini düzelttik. Resmi site FIDE'nin FM kabul etmesi nedeniyle FM olarak yazmıştık ama İM olarak da revize ettik. İM Alparslan Işık ise 4. turda güçlü büyük usta neydi adı? Dambasuren Batsuren. <laughs> Değişik bir ismi var. Dambasuren Batsuren Moğolistanlı büyük usta karşısında ki gerçekten reytingi de yüksek bir reyting arkadaşlar, şeye göre Alparslan Işık'a göre yüksek bir reytinge sahipti. Berabere kaldı ve 4'te 3 puana ulaştı. Siyahlarda olmasına rağmen berabere kaldığı için önemli bir beraberlik olarak görüyoruz ve 4'te 3 puanla 52. başlamış olduğu Dünya Gençler Satranç Şampiyonası'nda şu anda 4. turlar sonunda 11. sıraya yerleşmiş durumda. Aman nazar değmesin. Alparslan 5. turda beyaz olacak ve mutlaka galibiyetle ayrılması için dua ediyoruz ki arkadaşlar bu turnuvada çok ciddi bir oyuncu da var. Biliyorsunuz ki Esipenko var. Andrei Esipenko da bu turnuvada ve Alparslan'ın Esipenko ya da Ediz'in Esipenko'yu yenmesini çok istiyoruz ve onu o maçta da bu şekilde anlatmayı çok istiyoruz. 5. turlar arkadaşlar dediğimiz gibi bugün oynanacak. Biz tabii ki de Alparslan Işık'ın yine maçını sizlere aktaracağız. Siyahlarda Alparslan Işık vardı. Beyazlarda ise Moğolistanlı büyük usta Dambasuren Batsuren vardı. Ve arkadaşlar videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak isterseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip ederseniz de güncel duyurulardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ve beyazlar maça D4 hamlesiyle başlıyor. Ustamız D5, C4, E6, at F3, at F6 klasik bir kabul edilmeyen vezir gambitini izleyeceğiz. G3'ten sonra fil B4 şah, fil D2 oynatıldıktan sonra fil D6'ya sakince döndü ustamız tarafından. Fil G2 fiyanchettosundan sonra C6 ile şimdi D5 kuvvetlendirildi. Vezir C2 hamlesinden sonra at B'den B7'ye oynandı ve gelişti. Rok rok hamlelerinden sonra ise şimdi fil G5'te atımız açmazda. H6 ile file bir kış kış. Fil kış kışlanmam, bende geri vites yok dedi. Fil alır F6'dan sonra at alır F6. At B'den D2 ile beyazlar şu anda gelişimini tamamlamış durumda. Siyahlarda ise biliyorsunuz arkadaşlar birçok açılışta zaten C8 filinin gelişmesi biraz sıkıntılı olur. O nedenden dolayı B6 oynadı ustamız. İlerleyen zamanlarda filini belki de A6'lara oynayarak geliştirmek isteyecek. Burada beyazlara bir E4 hamlesi öneriliyor arkadaşlar. Onu bir inceleyelim. Çünkü bu E4 hamlesi bir büyük ustaya göre oynanabilecek bir hamleydi ama İM Alparslan Işık'ın da bu turnuvadaki performansından dolayı belki de çekindi. Çünkü E4 hamlesi güzel bir hamle çünkü rakip kırmak zorunda. Eğer kırmazsa çünkü çatal var ya da filini kaçmak zorunda. Niye kaçsın filini? O yüzden E4 hamlesine bakalım. Beyazlar E4 oynamış olsaydı D alır E4, at alır E4, at alır E4, vezir alır E4 hamlesinden sonra siyahlar fil A6 geliştirecekti ve sade bir oyun olacaktı arkadaşlar. Tabii ki burada diyebilirsiniz ya hocam fil A6 olur mu? Piyon gitmiyor mu acaba diyebilirsiniz. Hayır arkadaşlar, çünkü fil A6 hamlesinden sonra hatta oynayalım. Fil A6 hamlesinden sonra vezir alır C6 hamlesinden sonra kale C8 gibi hamleler var. Biliyorsunuz ki C4 piyonuna çok ciddi baskılar söz konusu olabiliyor. Ama rakip E4 oynamadı ve at E1 manevrası yapmak istedi. Buna da ustamız C5 yanıt verdi. D alır C5'ten sonra burada enteresan bir şekilde Stockfish B alır C5 öneriyor ama kabul edelim ki herhalde hiçbirimiz B alır C5 yapmazdık. Tabii ki B alır C5 önerilmesinin bir sebebi şu olabilir. Hani B alır C5 hamlesinden sonra kale B8'de piyona baskı gibisinden durumlar söz konusu olabilir. Ama C hattı da kullanışlı bir hat. Fil alır C5 almayı tercih etti siyahlarda ustamız. At D3 hamlesiyle ver fili. Fil E7'ye kaçtıktan sonra şimdi C alır D5, at alır D5 hamlesinden sonra burada beyazlara önerilen hamle at C4 hamlesi idi. Çünkü at C4 hamlesiyle birlikte at daha sonrasında E5'e güzel bir şekilde oturuyordu ve daha sonrasında da C6'lara bakış atabiliyordu. Ama beyazlar bunu değil, at F4 oynamayı tercih etti ve bu küçük bir hata olarak karşımıza çıktı. Tabii ki burada acaba şunu da düşünebiliriz. At alır F4 iyi bir hamle değil mi acaba diye düşünülebilir. Arkadaşlar at alır F4 hamlesinden sonra elbette ki şu anda G alır gibi görünüyor ama burada at alır F4 yok arkadaşlar. Çünkü neden? Fil kaleyi alıyor. O nedenden dolayı at alır F4 gibi bir hamle olmayacak. Yani klasik açmaza baskı yapıyor gibi bir durum söz konusu. Ama buna bir cevap var. Fil B7 sakince atımızı koruyoruz. At alır D5'ten sonra fil alır D5 ve şimdi baktığımız zaman hem çift fil üstünlüğü siyahlarda ustamızda kaldı. Hem de G2 fiyanchettosu alındıktan sonra Rakibin şah kanadındaki beyaz kalelerin zayıflayacağını söyleyebiliriz. Burada beyazlar kale F'den D1 oynadı ki atla açarak veziri tehdit falan edecek. Sıkıntı yok. Burada önce fil alır G2 yaptı ustamız. Şah alır G2 hamlesinden sonra kale C8 ver veziri. Vezir A4'e kışkışlanıp da piyon istendikten sonra ise kale C7 ile o piyon tutuldu. Ve şimdi beyazlar düşündüğü hamleyi yaptı ve at F3'ünü oynadı ve açarak veziri tehdit etti. Burada aslında siyahlarda ilk önerilen hamle vezir C8 hamlesi iken ustamız vezir E8 oynamayı tercih etti. Bu da kötü bir hamle değil. Gel kırışalım önce, ben kısaca FD diyor. Hayır kırışmayacağım, vezir B3 oynayacağım dedi beyazlar. Buna da arkadaşlar yine vezir C8 hamlesi oynanabilirdi ustamız tarafından ama at F6 düzeltiyorum, fil F6 oynamayı tercih etti ve filine daha güzel bir konum bırakmak ve B2 piyona da bir bakış atmak istedi ustamız. Aynı zamanda atın ayakları da kırılmış oldu. Fena bir hamle değil. Kale A'dan C1 ile birlikte şimdi kale tehdit altında kaleyi kırmak iyi bir fikir değil arkadaşlar. Vezir C8 gibi ya da kale C6 gibi hamleler olabilir. Kale C6'dan sonra vezirle koruyacağız. Vezir C8'den sonra yine vezirle koruyacağız. Ustamız vezir C8'i tercih etti. Kale alır C7, vezir alır C7 hamlelerinden sonra ise şimdi vezir B5 oynadı ve piyonların önünü kesti ve ilerleyen zamanda belki vezir A6'larla birlikte bu taraflardan arkaya sarkma girişiminde bulunacak. Aynı zamanda da arkadaşlar D7 karesine de bir bakış attı ve kale D7 hamleleri de istek altında kareler olabilir. Kale C8 oynandı arkadaşlar. Burada yani kale D7 önerilen bir hamleydi. Yapmadı. İlerleyen zamanlarda yapacak. Önce bir B3 oynamayı tercih etti. Niye B3 oynuyor? Çünkü fil B2 karesine bakıyordu. Ne olur ne olmaz B3'ünü oynadı. Vezir C6 ile gel kırışalım. Vezir alır C6, kale alır C6. Bence bu hamleden sonra artık yavaş yavaş beraberlik ilan edildi. Kale D7 ile birlikte ver piyonu deniliyor. Burada arkadaşlar tabii ki de piyonu korumak iyi bir fikir olmayacaktır. Çünkü A5 piyon sürüşünden sonra bu B6 piyonunu mecburen kaleyle korumak zorunda kalacağız. Siyahlarda ustamız çok doğru bir şekilde karşı saldırı yaptı. Kale C2. Burada beyazlar kale D2 dönüp piyonlarını da koruyabilirdi. Ya da piyonu da alabilirdi. İkisini de yapabilirdi. İkisi de önerilen bir hamle. Kale D2 oynamayı tercih etti. Kale alır D2, at alır D2 hamlesinden sonra bakınız oyunda belki siyahların bir hafif üstünlüğü varmış gibi gelebilir size. Çünkü niye? File at oyun sonu falan filan ama hayır. Beraberlik arkadaşlar. Şah F8, şahlar bir merkezileşsin. Şah E7, şah E4, şah D6, şah D3, şah C6 hamlelerinden sonra şimdi beyazlar H4 sürdü. G6 ustamızın hamlesi A4 piyon sürüşünden sonra ise şimdi A6 piyon sürüşü geldi. Burada beyazlar şah C4 oynaması lazım idi. Fakat şah E4 oynayıp gerçekten de belki de maçtaki ikinci küçük hatasını yaptı beyazlarda büyük usta Dambasuren.
Ama arkadaşlar burada Alparslan Işık'la Dambasuren berabere kaldı. Beraberlik teklif edildi ve kabul edildi. Kimin teklif ettiğini bilmiyorum. Ama açık söyleyeyim, şu anda oyunda hafif üstün siyahlar. Yani Stockfish'e verdiğimiz zaman 1-1,5 puan arası bir şey veriyor. Tabii ki de şah C5'i oynarsa. Burada siyahlarda Alparslan Işık hamlesini yapmadı. Çünkü oyun berabere gitti. Peki ben merak ettim. Ya tamam siyahlar belki hafif üstün ama oyun ne oluyor ya, ona bir bakalım diye. Arkadaşlar hiç kolay bir oyun değil. Tamam belki hafif üstünlük veriyor. Bunu niye söylüyorum? Bu konumda ben beraber ol deyip çıkabilirdim. Ama bazı arkadaşlarımız bunu Stockfish'e verip ya hocam niye berabere ki? Siyahlar hafif üstün. Niye zorlamadı? Niye oynamadı? Arkadaşlar lütfen Stockfish'e verin şu konumu. Stockfish birçok hamlede, devamındaki birçok hamlede siyahların bir tanesini öneriyor, bir tanesi. Atıyorum bir B5 öneriyor, bir şah C5 öneriyor. Bir B5 şah C. Derinlik arttıkça hamleler değişiyor. Bu ne demek? İki hamle de olabilir karar. Ya Stockfish'in bile, bir satranç motorunun bile kararsız kaldığı hamleler varken bir IM olan Alparslan Işık'ı gerçekten bu konuda bir büyük ustaya karşı oynamak istememesi çok normal. Mesela ben oyunu devam ettirdim. Şah C5 değil mi? Şah D3, Şah B4, Şah C2. Sanki siyahlar iyi gibi görünüyor değil mi? Fil C3, at C4. Hani piyonu istiyorum. Piyonu bırakıyor arkadaşlar siyahlar. F5 çünkü alırsa kötü. Alırsa fil D4, ver atı, ver piyonu var. Sonrasında bu piyonlar da gidecek. O yüzden at piyonu almamalı. E3 piyon sürüşü yapmalı. H5, F3, fil E1, ver piyonu. At E5 sen alırsan ben de alırım. Fil alır G3, ben de aldım, piyonu tuttum. E5 sürüşü, Şah B2, B5 piyon sürüşü. Mesela burada B5 piyon sürüşünden sonra A alır B5 var ya. Siyahlara bir şah B5 öneriyor, bir A B5 öneriyor. Bir şah B5, bir A B5 öneriyor. Düşünsenize şurada bile yani bizim ustamız burada belki kaç dakika düşünecek. Değil mi? Ondan dolayı sıkıntıydı. A alır B5, F4, E4, şah C2, fil F2 ver piyonu, at E7 sen alırsan ben alırım, fil alır H4, at alır F5 ver fili, fil D8'den sonra at G3, H4, at alır E4, fil B6 ver piyonu, at F2 yapacak bir şey yok. Fil alır E3, at H3'ten sonra fil T4, şah T3, fil C5, şah C2, fil F6, at F2, fil D4, at, at. Stockfish'in önerdiği beraberlik bu arkadaşlar. Yine beraberliğe gidiyordu oyun yani. Onda bir şüphe yok. O yüzden ustamızı Stockfish'e verirseniz sakın hani ustamız ya hafif üstünken niye beraber teklif etti demeyin. Ustamız Alparslan Işık bu beraberlikle birlikte siyahlarda aldığı için çok değerli. 4'te 3 yaptı ve 11. sıraya yerleşti. Hem Gülenay'a hem Ediz'e hem de Alparslan'a başarılar diliyoruz 5. turlarda. 5. tur maçları bittikten sonra da yine arkadaşlar özet videosuyla sizlerle birlikte olacağız. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.